Herkese iyi günler. Biliyorsunuz ki Türk tarihi ile ilgili yaptığımız çalışmalara ayrı bir önem veriyoruz. Sizlere Hazar Kağanlığı tarihini aktarma niyetindeyiz ve konuyu daha detaylı işleyebilmek adına Kağanlığın tarihini üç ayrı bölümde aktaracağız. İlk bölümleri izleyen arkadaşlar genellikle diğer bölümlere ulaşamadıklarını söylüyorlar. Abone ol butonunun yanındaki bildirim ziline tıklayarak devam bölümlerinden yayınlandığı gibi haberdar olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce de sponsorumuz Kronik Kitap'tan çıkan Devletler serisinden kısaca bahsetmek istiyoruz. Hazar Kağanlığı, Moğol İmparatorluğu, Habsburglar, Fatımi İmparatorluğu, Timurlular, Normanlar, Babürlüler, Aztekler, Germenler, Hititler ve Büyük Selçukluları kuruluşlarından yıkılışlarına kadar aktaran kitapların hepsi elimizden geçti ve emin olabilirsiniz ki çoğunu da kanalımızda kaynak olarak kullandık. Bu eserlerde adı geçen devletlerin tarihlerini öğrenebileceğiniz gibi bazılarını başucu kitabı yapıp elinizden düşürmeyeceğinize eminiz. Aralarından herhangi birini seçip hemen alabilmeniz adına ilgili Amazon linkini açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Kronik Kitap, tarih severlerin ilgisini çekecek eserler çıkardıkça sizlere duyuracağımızı bildirip videomuza geçiyoruz. Çin'in iç bölgelerinden başlayıp Karadeniz'e kadar uzanan İpek Yolu, Asya toplumları için büyük bir gelir kapısıydı. Bu gelir kapısını elinde tutan Asya'ya hükmeder, varlığını uzunca yıllar muhafaza ederdi. Pek çok millet İpek yoluna hakim olabilmek için birbiriyle asırlarca savaştı. altıncı yüzyılın ortalarında kurulan Göktürk Kağanlığı bu ticaret yoluna hakim olabilmeyi ana amaçlarından biri olarak belirlemişti. Kağanlığın batı kısmını yöneten İstemi Yabgu bu amaç doğrultusunda İpek yolunun batısını elinde tutan Eftalitlerle mücadeleye girmeyi düşündü. Eftalitlerin düşmanı Sasanileri kendisine potansiyel bir müttefik olarak gördü. Sasani Şahı ile ittifak kuran İstemi Yabgu, beş yüz elli yedi yılında Eftalitlere saldırdı. Kuzeyden Göktürkler, güneyden Sasaniler Eftalit topraklarını işgal ettiler. Maveraünnehir'i sınır olarak belirleyip işgal ettikleri toprakları aralarında paylaştılar. Böylece Göktürkler hayati önemi olan İpek yoluna sahip olup ekonomik olarak güçlendiler. Fakat bir süre sonra Türkler hedef büyüttüler. İpek yolunun İran'dan geçen kısmına hakim olup denize ulaşmayı amaçladılar. Doğal olarak bu da Türklerle Sasanileri karşı karşıya getirdi. Anadolu'da ve Balkanlar'da hüküm süren Doğu Roma İmparatorluğu Sasanilerle mücadele içindeydi. Bu da Doğu Roma ile Göktürkleri birbirine yakınlaştırdı. Bu iki devlet daha önce Göktürklerin önünden kaçıp batıya göç eden Avarlar konusunda temas kurduklarından diplomatik ilişkilerini geliştirmişlerdi. Şimdi yeni bir tehlike karşısında beraber hareket etme imkanı doğmuştu.
Taraflar arasında elçiler gidip geldi ve bir ittifak kuruldu. İstemi Yabgu ittifak uyarınca beş yüz yetmiş bir yılında Sasani topraklarına saldırdı. Sasaniler Göktürk saldırısını püskürtüp onların Ceyhun Nehri'ne geçmesini engellediler. Başarısızlık üzerine Türkler barış yapıp Sasanilerle akrabalık kurdular. İran üzerinden Karadeniz'e ulaşamayacağını anlayan İstemi rotasını değiştirdi. Hazar Denizi'nin kuzeyinden dolanıp Kafkasya'ya varmayı ve Karadeniz'e çıkmayı hedefledi. Aşamadığı İran'ı atlayıp İpek ticaretini farklı bir güzergah üzerinden sürdürecekti. Göktürkler başlarında İstemi Yabgu'yla beş yüz yetmiş iki yılında Batı seferine çıktılar. İtil Nehri'ni geçtiler, Don Nehri ve Kuban Nehri arasındaki alana yayıldılar. Burada yaşayan Onogur boylarını hakimiyetlerine alıp güneydeki alanları mağlup ettiler. Göktürkler Karadeniz ve Kafkasya'da yayıldıkları sırada Ötüken'de yaşayan Büyük Kağan Muka'nın ölüm haberi geldi. Bu haber Türklerin batıdaki ilerleyişini durdurdu. Muka'nın yerine Taspar Kağan geçti. İstemi Yabgu ülkenin batısını yönetmeye devam etti. Doğu Roma ile olan ilişkileri sürdürdü. Doğu Roma İmparatoru ikinci Justinus beş yüz yetmiş iki yılında Sasanilerle yeniden başlayan muharebeden dolayı Göktürk yardımına ihtiyaç duyuyordu. Karşılıklı elçiler yeniden gidip geldi. Fakat bu sefer ittifak sağlanamadı. Bunun üç nedeni vardı. İlki İstemi'nin beş yüz yetmiş altı yılında ölüp yerine Tardu Kağan'ın ülkenin batısını yönetmesi, ikincisi Göktürklerin İpek ticareti rotasını değiştirmesi, üçüncüsü ise Romalıların Avarlar konusunda Göktürklerin isteklerini geri çevirmesiydi. Doğu Roma Sasani Savaşı devam ederken Bohan adlı bir komutan idaresinde Göktürkler Kırım Yarımadası'na saldırdılar ve beş yüz yetmiş yedi yılında Kerç'i aldılar. Utigur Bey'i Anaga'yı buraya yerleştirdiler. Dört yıl sonra yeni bir sefer için hazırlıklar başladı. Bu sefer hedef Kırım Yarımadası'nın güney ucundaki Kerson Kalesi'ydi. Buranın alınması Doğu Roma'nın Karadeniz üzerindeki tek elini kıracaktı ve İpek ticaretinin Türk kontrolünde denize ulaşması anlamına gelecekti. beş yüz seksen bir yılında başlayıp büyük bir zafer vadeden sefer, beklenmedik bir anda daha yeni başlamışken bitiverdi. Büyük Kağan Taspar ülkenin doğu ucunda vefat etmişti. Onun ölümüyle Göktürkler birbirlerine girdiler. Kafkasya ve Karadeniz civarındaki akınlarda bir anda kesiliverdi. yedinci yüzyılın başında Doğu Roma İmparatorluğu iki büyük tehlikeyle karşı karşıyaydı. Bu tehlikelerin ilki Balkanlarda faaliyet gösteren Avarların saldırılarıydı. İkinci ve daha büyük tehlike altı yüz üç yılında başlayan Sasani saldırılarıydı.
Sasaniler başarılar kazanıp Roma'nın doğu vilayetlerini işgal etmişlerdi. Kaos ortamında Heraklius bir kurtarıcı olarak tahta oturdu. Savaşın dengesini değiştirmek için büyük çaba sarf etti. Önce durumu toparladı. Ardından parlak zaferlerle üstünlüğünü sağladı. İran topraklarına yapacağı seferlerde eski müttefikleri olan Göktürklerden Sasani Şahı Hüsrev Perviz'e karşı yardım istedi. altı yüz yirmi dört yılında Batı Göktürk Kağanı Tong Yabgu'ya bir elçi yolladı. Yabgu, imparatorun teklifine sıcak bakıp yardıma karar verdi. İtil ve Don Nehri arasındaki boylardan bir ordu kurup yeğeni Börişad komutasında bu orduyu altı yüz yirmi yedi yılında Kafkaslara yolladı. Börişad Albanya'ya girdi. Aras Nehri'ni geçti. Öncü olarak akınlar yaptığı sırada Tong Yabgu da bölgeye geldi. O sırada Heraklius Lazika taraflarındaydı. İki hükümdar Haziran altı yüz yirmi yedide Tiflis önlerine gelip kenti beraber kuşattılar. İki büyük gücün kuşatmasına rağmen Tiflis düşmedi. Tong Yabgu kalabalık bir birliği Romalılara yardımcı olarak bırakıp merkezine döndü. Heraklius ise sefere devam edip tarihe geçecek bir zafer kazandı. Sasani başkentine dek uzandı. Şah'ın ölümü üzerine altı yüz yirmi sekiz yılında barış yapıldı ve savaş bitti. Doğu Roma açısından savaş bitse de Göktürkler Sasanilerin çok ağır bir darbe almalarından yararlanmak istediler. Tong Yabgu altı yüz yirmi dokuz yılında yeni bir sefere çıktı. Derbent geçitlerini aşıp daha önce alamadığı Tiflis önlerine geldi. Kent bu sefer Göktürk saldırısına dayanamadı ve düştü. Tiflis'in düşüşü Göktürklerin Kafkaslardaki en büyük başarılarındandı. Yabgu başkentine geri dönerken Şad ünvanlı bir oğlunu bölgede bıraktı. Şad, Albanya'ya akınlar yapıp bolca ganimet topladı. Doğu Roma'nın üstünlüğünü tanımış Armenya ve Gürcistan'da faaliyetler gösterdi. Sasani kuvvetlerini mağlup edip yerel hanedanları haraca bağladı. Buralarda yerleşme amacı olmadığından Tong Yabgu'nun mektubunu alınca oyalanmadan kuzeye çekildi. Tong Yabgu altı yüz otuz yılında Seyhun Nehri'ne yakın başkenti Suyab'da vefat etti. Onun vefatı üzerine İtil boyundaki oğlu ve hanedanın bazı üyeleri merkeze dönmediler. Daha önce Kafkasya seferine çıkan birliklerin mevcudiyetine dayanarak burada kaldılar ve yeni bir yapılanmaya gittiler. Bu yapı kısa süre sonra kaynaklarca Hazar Kağanlığı diye anılacak siyasi yapıydı. Hazarların Onogur boylarından olduğu, altıncı yüzyıl sonunda buraya göç eden Töles boylarından olduğu ya da Sabir Konfederasyonu'nun sonradan güçlenen bir parçası olduğu gibi farklı fikirler mevcuttur. Kesin olan şudur ki Hazarlar İtil Nehri kenarındaki farklı boyların ittifakından oluşan bir Göktürk ürünüdür. Bu topluluk Göktürklerin Karadeniz ve Hazar Denizi arasındaki az önce anlattığımız faaliyetleri sonucunda oluşup varlık göstermişlerdi.
Hazarların tarih sahnesine çıktığı dönem İslamiyet'in doğuşu ve yayılışıyla aynı döneme denk gelmektedir. Kısa sürede güçlenen Müslümanlar Halife Ömer döneminde büyük bir enerjiyle fetih hareketlerine giriştiler. Anadolu'ya dek Doğu Roma vilayetlerini aldıkları gibi ardı arkası gelmeyen savaşlar neticesinde iyice zayıflamış Sasani İmparatorluğu'nu yıktılar. Sasani Devleti'nin bakiyelerini yok etmek için hiç duraksamadan askeri harekatlara devam ettiler. Bu amaçla altı yüz kırk bir yılında Bukayr İbn Abdullah isimli bir komutan Azerbaycan bölgesine sefere çıktı. Vali İsfendiyad'ı esir alıp Azerbaycan'da hakimiyeti sağladı. Süraka bin Amr da başka bir ordunun başında daha kuzeye yöneldi. Sasani valisi Şahrvaraz'ı Derbent'te sıkıştırıp teslime zorladı. Kaleyi de aldı. Böylece Hazarlarla Araplar komşu oldular. Müslüman Araplar Armenya, İberya, Albanya ve Azerbaycan'da tutunmak maksadıyla uzunca bir süre uğraştılar ve sonunda bunu başardılar. Bukayr çok geçmeden öldü. Onun yerine Selman bin Rebiya bölgeye atandı. Halife Ömer yeni komutana Derbent'i geçmesini ve ötesindeki toplulukların üzerine gitmesini emretti. Selman bin Rebiya altı yüz kırk iki yılında Belencer seferine çıktı. Arap orduları hiçbir dirençle karşılaşmadan Belencer'e dek geldiler. Bugün Rusya'ya bağlı Dağıstan Cumhuriyeti'nin Kızılyurt kentine yakın Gelbak mevkiinde kalıntıları olan bu kentin Hazarların ilk başkenti olduğunu belirten kaynaklar mevcuttur. Selman'ın amacı buraları ele geçirmek değildi. Varlığını hissettirme ve Kafkas dağlarının ötesini keşfetme gayesindeydi. Bu yüzden kent önlerinden dönüp Derbent'e çekildi. Belencer seferi Araplara madden bir kazanç sağlamasa da ileride yaşanacakların bir ön gösterimi niteliğindeydi. Hazar Türkleri ise daha yapılanma sürecinde olduklarından ve asıl yaşam sahaları İtil boyları olduğundan güneylerindeki olaylarla çok ilgilenmediler. Müslüman Araplar etki alanlarını Kafkasya'nın kuzeyine de yaymaya oldukça hevesliydiler. Halife Osman bölge valisi konumundaki Selman'a mektup yazıp Derbent'in ötesine gerçek anlamda bir sefer yapılmasını istedi. İlkinden on bir yıl sonra altı yüz elli üçte Arap komutan atını atlayıp ordusunu topladı ve kuzeye yöneldi. Ona destek için yollanan ikinci bir ordu da Habib bin Mesleme'nin komutasında Selman'la beraber hareket etti. Habib ve Selman yolda orduya kimin komuta edeceği konusunda tartıştılar. Habib'i destekleyen Suriyeliler ile Selman'ın taraftarı olan Iraklılar arasında birbirini ölümle tehdit etmeye varan bir gerginlik yaşandıysa da olay daha fazla büyümeden halledildi. Ordu önce Derbent'e vardı. Burada biraz soluklandıktan sonra Tarku'ya geldi. Kent halkı Arap ordusunun geldiğini öğrendiğinden kenti boşaltmıştı. Ordu hiç vakit kaybetmeden Tarku'dan ayrıldı ve Belencer önlerine vardı.
Araplar yanlarında mancınık ve arrade denilen kuşatma silahlarını da getirmişlerdi. Silahlar kuruldu, askerler surların dış dünyayla bağlantısını kesti ve kuşatma başladı. Gerilen mancınıklar ateşle tutuşturulmuş kaya parçalarını ardı ardına Belencer'in duvarlarına fırlattı. Araplar defalarca surlara saldırdılar. Merdivenlerin yardımıyla burçların tepelerine dek çıkıp göğüs göğüse mücadele ettiler. Araplar kalabalık ordularının ve atlarının verdiği avantajla meydan muharebelerinde kendini kanıtladıkları gibi kuşatma konusunda da oldukça iyi işler çıkarmışlardı. Şimdiye dek neredeyse hiçbir kale, kent ya da kasaba bu savaşçıların önünde duramamıştı. Belencer'in düşmesi de yakın gibi görünüyordu. Karadeniz bozkırlarının kapıları Araplara ardına kadar açılmak üzereydi. Selman ve Habib'in bilmediği şey Belencer halkının Hazar Kağan'ından yardım istemesiydi. altı yüz kırk iki yılındaki seferde ortalıkta olmayan Hazarlar güçlenmişler ve güneye müdahale edebilir konuma gelmişlerdi. İsmi kaynaklarda belirtilmemiş, sadece ünvanı olan Kağan ibaresiyle kayıtlara geçmiş olan Hazar lideri, kırk bin kadar olduğu tahmin edilen ordusuyla Sulak Nehri'ni geçmiş ve Arap ordusunun arkasına sarkmıştı. Kağan'ın planı Arap saldırılarına ara verildiği bir sırada kentteki garnizonu sur dışına çıkarıp huruç yaptırmak ve arkadan kendi ordusuyla düşmanı arkasından vurmaktı. Hazarların nehri geçip saklanmasıyla plan uygulamaya koyuldu. Kentin kapıları bir anda açıldı. Garnizondaki askerler topluca kapılardan fırlayıp kale önündekilere saldırıya geçtiler. Selman'ın askerleri müdafilerin saldırısını göğüslemeye çalışırken ağaçlık alandan gelen savaş nidalarını duyunca afalladılar. Çok geçmemişti ki o korkunç uğultuya sebebiyet veren Türk atlıları ormanın içinden çıkıp beliriverdiler. Selman ve askerleri pusuya düşürüldüklerini o an anladılar. Türk Kağan'ı dört nala koşan atlılarıyla Arap ordusunu Belencer garnizonuyla arasına alıp ezdi. Kılıç şakırtılarından ziyade biçilmiş ekinler gibi yere düşen askerlerin çığlıkları meydanı doldurdu. Kılıçlar inip kalktıkça dört bin Arap oracıkta toprağa düştü. Hayatını kaybedenler arasında ordunun komutanı Selman da vardı. Arap ordusu komutanlarını kaybetmenin ve baskın yemelerinin verdiği etkiyle dağılıverdi. Kaçışan askerler yaklaşık yüz seksen kilometre uzaktaki Derbent'e varabilmek için canlarını dişlerine takarak koştular da koştular. Hazar Kağan'ı onların peşini bırakmayarak takip etti. Bu takip harekatı boyunca altı bin kişi daha öldürüldü. altı yüz kırk iki yılındaki seferde bir kişinin dahi yaralanmadığını belirten kaynaklar bu sefer boyunca on bin kişinin öldüğünü belirtmektedir.
Belencer Muharebesi Araplar tarafından bir facia olarak değerlendirildi. Ayrıca bu muharebe Arapların ilerleyişi karşısındaki ilk ciddi askeri başarıydı. Müslüman Araplar Kafkasya dağlarında adı dahi bilinmeyen bir Hazar Kağanı tarafından durdurulmuşlardı. Habib bin Mesleme hayatını kurtarıp geri dönen komutan olarak merkez tarafından bir intikam için görevlendirildi. Yeteri kadar takviye alıp kuzeye yönelen komutan Derbent'e yönelmek yerine Gürcistan üzerine gitti. Hazar Türklerinin güçlerinden çekinmiş ya da yüzleşmenin şu an için erken olduğunu düşünmüştü. Belencer faciasından sonra Müslüman Araplar bölge merkezlerini Van Gölü civarına çekmek zorunda kaldılar. Üstüne bir de altı yüz elli altıda halife öldü ve Müslümanlar birbirine düştü. Güney Kafkasya'da otorite boşluğu oluştu ve yerel hanedanlar bağımsız hareket etmeye başladılar. Oluşan durum Türkler ve Araplar arasındaki çatışmanın sonunu getirmedi. Belencer Muharebesi iki gücün çekişmesindeki ilk devreydi sadece. Asıl büyük çekişme Emevilerin iktidarı ele almasıyla ve Hazarların daha da güçlenmesiyle başlayacaktı. Videoyu beğenip kanala abone olmanızı ısrarla rica ediyoruz. İçerik önerilerinizi yorumlara yazabileceğinizi belirterek videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler.